Modern Tengrici inanç da aslında önceki Türk inançlarının, yani bütün bu ta Tuva'dan tutun, o Mançurya sınırlarından tutun ta batıya kadar, artık Balkanların içine kadar olan sahada tarih boyunca yayılan Türklerin, tamam mı, tarihsel süreçteki bu farklı farklı birbirinden farklılık gösteren tengricilik inançları içindeki bütün böyle güzel olguları, mantıklı olguları seçiyorsun, tamam mı? En mantıklı şekilde hangileri uygunsa kendine seçiyorsun. Ona göre modern bir tengricilik yaratıyorsun. Bizim amacımız aslında burada bu. Yani Türklere, öz Türkçülük babında inanmak isteyen insanlara, hani yeni bir şeye inanmak isteyen insanlara, artık İslam'dan böyle çeşitli sebeplerle soğuyan veya sorgulayan insanlara ama Tanrı'ya da, Tengri'ye de, herhangi bir yaratıcı diyelim, aslında benim gözümde bu Tengri'dir. İnanmak isteyen insanlara böyle bir modern çerçeve sunmak aslında bizim amacımız. Bu çerçevede işte bu Türklerin tarih boyunca bu inandıkları Tengri çerçevesi içerisindeki inançların en güzel olgularını seçiyorsun. Buna göre yaratıyorsun, tamam mı? Ee, ve günümüze uyarlıyorsun bunu.